Da çek.
Açtım.
Açtın mı? Şimdi ne buraya? Şimdi yeni talebeler aldık. Kursa haberimiz yoktu. Misafir olarak geldiler. Sizi onlarla tanıştıracağım. Gel böyle.
Saklandılar.
Gel Muhammed. Gel böyle. Şimdi şöyle dizin yana doğru. Açıl. Bak şimdi karşıya. Şimdi burada bir tane ne var? Yakınlaştır Muhammed onu, hayvanı. Bekle, şu şeye basma. Dikkat et. Tamam. Şimdi bak burada bir tane kedi doğum yapmış. Görüyorsunuz değil mi?
Evet.
dört beş tane yavrusu var. Şimdi bir dakika.
Hocam göremiyoruz.
Dinle. Şimdi Peygamberimiz ne, ne diyor bize? Hayvanlara karşı ne olmamız lazım? Merhametli olmamız lazım. Tamam mı? O yüzden biz de böyle fiilen de örnek olsun. Bu hayvan buraya kadar geldiyse artık bunun bakımıyla biz ilgileneceğiz. Hem de teşvik olsun diye böyle bir video çekiyoruz. Şimdi yani yolda, sokakta gördüğünüz kedi gibi hayvanları ne yapacaksınız? Seveceksiniz. Eğer ki e, vahşi bir hayvan olursa yaklaşmayacaksınız. Ama kedi tarzı hayvanlara hiçbir zaman böyle şiddetli bir uygulama yapmayacağız. Şimdi evet Muhammed.
Bir çıkın da gelin.
Şu ipe basma oğlum.
Hocayı çekeyim.
Evet. Şimdi hayvana bakalım. Mamamızdan yiyecek mi?
Ben de bakmıyorum.
Evet Muhammed, şu yukarıdan bunu çek.
Kedi yok.
Gel şöyle. Evet. İşte elhamdülillah mamamızdan kedimiz yiyor. Birazdan onun suyundan falan veririz. Bak şurada yavrular yatıyorlar. Tabii bu, burayı da mübarekler hiç temizlememişler. Burası kursumuzun arka tarafı. Aslında bizde bir bağ yok ama.